Recep İvedik. Söyle bakalım, alkol muayenesinden niye kaçıyorsun? Ha bir de inip görevli memurları tartaklamışsın.
Efendim bakın ben delikanlı bir insanım. Şimdi bel hizasından gecenin köründe böyle bir beyaz kamış girince, bir de üfle komutu gelince...
Tamam lan, tamam serseri. Hadi al eşyalarını defol. Bir daha da sakın karşıma çıkma. Hadi.
Peki efendim. Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi, bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
O zaman ada çayı ver bana.
Bizde adaçayı da yok yalnız.
Tamam git nane limon falan kaynat, yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Salep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Boza da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam o zaman mırra falan ver bana, hadi yürü git mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya? O yok bu yok, o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya. Ne var sizde?
Beyefendi, sadece arkadaki menüde yazanlardan birini seçebilirsiniz. Çeşitlerimiz bunlar.
Bakayım. Ne güzel, çok dolu, dolgun. Senin bana önerebileceğin bir şey var mı? Benim aklım ermez şimdi oraya.
Tabii. Ben size karamel macchiato önereyim. İçine de ekstra espresso shot koyalım.
Çok güzel, tamam. Karamel mohletti, zine stres şatlı.
Hangi boy olsun? Sol grande venti.
Tolgrin bitti.
Hangisi beyefendi? Onların üçü de ayrı boy.
Tolgrin bitti, bitti gitti hadi la. Allah Allah, sabaha kadar burada mı duracağız?